Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilâfi Kureyş İlâfihim rihleteşşitâi ve's-sayf فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Evet değerli dostlar, Allah kabul eylesin. Kureyş suresi li'i derken orada meddi tabi var, i'yi uzatıyoruz. La dediğimizde yine meddi tabi var, uzatıyoruz. Fi Kureyş deyip meddilin durağıyla duruyoruz. Kureyş. İ dediğimizde yine uzatma var. İ, L dediğimizde uzatmamız var. Fihim dediğimizde mimin izharı var. Rihleteş ince biliyorsunuz. Rihleteş şitai. Orada da idgam-ı şemsiye var. Şite dediğimizde orada da meddi muttasıl var. İve sayf dediğimizde yine e, idgam-ı şemsiye sayf meddelin durayla duruyoruz. Fel ya'budu orayı uzatıyoruz bir elif miktarı. Rabbe Rabbe he dediğimizde he uzatıyoruz. Zel peltek zel beyt yine meddilin durayla duruyoruz. Ellezî dediğimizde yine meddi munfasıl var. Ed'amehum ayrı olduğu için. Dört elif miktarı ellezî uzatıyoruz. Eto orada da yine kalkale harflerinden ta var. Kalkale yapıyoruz. Amehum mim mime uğradığı için misleyin malgun ne yapıyoruz? Ve min ihfa yapıyoruz. Cime uğradığı için cu uzatıyoruz. İv dediğimizde idgamı malgun ne yapıyoruz? E yine uzatıyoruz. Menehum mim mime uğradığı için yine izhar kameriye pardon idgamı misleyin malgun ne yapıyoruz? Ve amenehum min havf dediğimizde de burada da yine izhar e, yaparaktan bitiriyoruz inşallah.